Lete'in sıcak öğleden sonrası mahalleyi neredeyse hipnotik bir sıcak ışığa sarıyordu. Klima motorunun vızıltısı ağır sessizliğin tek kesintisiydi. Güneş, Olivia'nın evinin pencerelerine vuruyordu. 58 yaşındaki Olivia, yalnızlık anlarını takdir etmeyi öğrenmişti. Çocukları çoktan ayrılmıştı ve eşi vefat etmişti. Ev geçmişin yankılarıyla titreşiyordu. Ama o gün havada bir şey değişmiş gibi görünüyordu. Bir nefes gibi, rutini altüst etmeye hazır olan yeni bir şey. Pencerede otururken Olivia, neredeyse düşünmeden komşusu Ryan'ı izliyordu. 22 yaşındaki Ryan, suya zarif bir şekilde kayarak suda süzüldü. Hızlı bir hareketle vücudu suyun yüzeyinde zarif bir yırtıcı gibi kesiliyordu. Sırtına doğru düzleşen siyah saçları ışık altında parlıyordu ve kollarının her hareketi vücudunu karşı konulmaz bir şekilde şekillendiriyordu. Olivia, kalbinin biraz hızlandığını hissetti. Yıllardır hissetmediği bir ürperti. Ryan'ı geçen yıl taşındığından beri tanıyordu. Her zaman gülümsüyordu, nazik ve yardımseverdi. Bazen ona küçük hizmetlerde bulunuyordu. Ama o gün onun bu şekilde hareketini izlerken aralarındaki mesafe küçülüyordu. Bu sadece bir hayranlık değil, beklemediği bir çekim duygusuydu. Öğleden sonranın sıcağı etrafında yoğunlaşıyor gibiydi ve Olivia her zamankinden daha uzun süre onu izlerken kendini yakaladı. Her kulaç, her mükemmel vücut hareketi göğsünde bir çarpıntı hissettiriyordu. Karışık bir duygu, arzu ve suçluluk karışımı. Gözlerini hızlıca başka yöne çevirdi ama tuhaf bir dürtü onu tekrar bakmaya zorladı. Ryan durmuş ve havuzun kenarına yaslanmıştı. Her nefes alışında göğsü kalkıyordu. Olivia nefesini tutarak istemsizce ona yayılan sakin güvene çekilmişti. Aniden kalktı, vücudu gergin, zihni ise anlamadığı bir huzursuzlukla doluydu. Parmakları sinirle gömleğinin köşesinde dolaştı ve sonra düşünmeden telefonunu aldı, kalbi göğsünde çırpınarak. Bu bir acil durum değildi ama neden ona aniden ulaşma ihtiyacı hissetmişti? Birkaç zaman önce numarasını vermişti ve bugün ona telefon açma dürtüsü karşı konulmaz hale gelmişti. Ellerinin biraz titrediğini hissetti numarasını tuşlarken. Telefon çaldı, her saniye bir ömre bedel gibiydi. Sonra hattın ucundan sakin ve net bir ses cevap verdi. "Merhaba, ben Olivia, komşun. Bir şeyde yardım edebilir misin?" "Sadece küçük bir şey," dedi. Sesi sakin, rahat görünüyordu ama içinde bir sınırı geçtiğini biliyordu. "Tabii, bir dakika içinde oradayım," dedi Ryan tereddüt etmeden. O an Olivia bir kavşakta olduğunu, bir seçim yapması gerektiğini ama neden böyle davrandığını tam olarak anlamadığını hissetti.
Zil birkaç dakika sonra çaldı ve kalbi bir an atmayı bıraktı. Hemen kapıya koştu. Ryan'ı havuzdan çıkmış, vücudu hala su içinde sırılsıklam görünüyordu. Üzerinde bedensini vurgulayan, tenine yapışan bir gömlek vardı ve bakışları daha önce fark etmediği bir yoğunlukla Olivia'nın gözleriyle buluştu. Nazik bir gülümseme attı ve sesi nazik olsa da gözlerinde bir ilgi ışığı vardı. Olivia içinden bir titreme hissetti. "Merhaba Olivia, sana nasıl yardımcı olabilirim?" dedi. Sesi sıcak ama biraz daha meraklıydı. Olivia tereddüt etti, nasıl tepki vereceğini bilemeden. Aralarındaki hava daha yoğun, daha samimi görünüyordu. Olivia onu içeri davet etti. "Önemli bir şey değil, sadece küçük bir şey," dedi ama o kapıdan geçerken niyetlerinin tamamen masum olmadığını fark etti. Salonda sessizlik neredeyse hissedilebiliyordu. Gözleri her an birbirine çarpıyordu ama tek kelime edilmeden. Her hareket, her jest karşısındaki kişinin hazır olmadığı bir şeyi taşıyordu. Olivia, yanaklarında aniden bir sıcaklık hissetti. Ellerini kıvırarak aklında neler olduğunu merak ediyordu. Ryan rahat görünüyordu. Sanki hiç gerilim hissetmiyordu ama gözleri ona başka bir şekilde bakıyordu. Biraz daha uzun bir şekilde. Sanki o da bir şeylerin değişmeye başladığını hissediyordu. "İyi misin?" diye sordu Ryan, Olivia'nın rahatsızlığını fark ederek. Olivia, zihni çoktan nereye gittiğini, ne olacağını düşünerek uzaklaşmıştı. Havada süzülen soru artık sadece bir yardım isteği değil, başka bir şeydi, henüz kabul edemediği bir şey. "Sadece," dedi ve bir an durdu. Sanki düşünüyor gibiydi. Sonra daha yumuşak bir tonla devam etti. "Son zamanlarda çok yalnız kaldım. Sanırım biraz kötü oldum." Ryan ona bakarak gözlerinde bir anlayış parıldadı. "Anlıyorum, hepimizin bazen arkadaşlığa ihtiyacı oluyor," dedi. Ve Olivia onun sesinde başka bir şey fark etti. Belki bir davet, bir açılma, sadece kelimelerden daha fazlası. Ardından gelen sessizlik onları rahatsız etmedi. Aksine henüz söylenmeyen vaatlerle dolu gibiydi. Bir gerilim, yavaşça ama kesin bir şekilde yükseliyordu. Bir noktada gözleri yeniden birbirine kenetlendi ve Olivia kalbinin hızlandığını hissetti. Ryan bir adım öne attı, ona doğru yaklaştı ve bakışlarında tatlı ama karşı konulmaz bir şey vardı.